Var mısın? Yok musun? Hı?
Yokum. Ben gidiyorum İstanbul'dan. Ee, bir şey söylemeyecek misin?
Ne söyleyeyim ben sana Bahar? Sen kararını vermişsin.
Verdim.
He. Söyleyeceğim herhangi bir şey senin kararını değiştirecek mi?
Hayır.
Ne zaman gideceksin?
Aslında çoktan gitmiş olmam gerekiyordu. İyileşmeni bekledim. Yani aslında takımı şampiyon yaptığın günü görmek istedim.
Hı. Takımda olmasa doğru dürüst veda bile etmeyecektin bana, öyle mi?
Seni üzmek istemedim. Aslında geçen sefer geldiğimde veda edecektim ama yapamadım.
Şimdi de yapma o zaman. Gitme Bahar. Bize bunu yapma.
Yapmak zorundayım Tarık.
Bahar.
Çok üzgünüm. Özür dilerim. Beni affet ne olur.
Derdim var, umut baki. Pişmanlıklarım ayna gibi karşımda. Derdim var, yorgunum biraz. Zamanım olmadı yeniden tutunmaya. Ne silebiliyorum, ne de unutulur biliyorum. Geç kaldım farkına varmaya. Ne gidebiliyorum, korkuyorum da sormaya. Kaldı mı diye bir şansım daha. Her şey mümkündü eğer inansaydın. Ellerim güçlenirdi azıcık tutsaydın. Düşüp düşüp kalkardım yanımda dursaydın. Daha çok savaşırdım yeter ki olsaydın. Hala hayattayım ama hala Ayaktayım ama derdim var. Her şey mümkündü eğer inansaydın. Ellerim güçlenirdi azıcık tutsaydın. Düşüp düşüp kalkardım yanımda dursaydın. Daha çok savaşırdım yeter ki olsaydın. Hala hayattayım ama, hala ayaktayım ama derdim var. Hala hayattayım ama, hala ayaktayım ama derdim var.
Bahar!
Başardın. Bunu sonuna kadar hak ettin zaten sen. Ben sana. Hoşça kal.